Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İŞKOLİK programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz hastane grubu sağlık yöneticisi Sayın Ali Önder Bayraktar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba Sema Hanım.
Merhaba. Evet, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii e, açıkçası e, bir Karadenizli olarak bunu vurgulayarak başlamak isterim konuşmama. E, Sinopluyum. E, Türkiye'nin en mutlu şehirlerinden sayıldığını e, paylaşmışlardı televizyonda. Ben de ekranlardan duymuştum. E, seksen bir doğumluyum. E, eğitimimi ilk orta ve lise olarak e, Eyüp'te okudum. E, sayısal bölüm mezunu bir öğrenci olarak mühendisliğe ilgim vardı ve e, Balıkesir Üniversitesi'nde e, iki bin dört yılında makine mühendisliği bölümü mezunu oldum. E, buna mukabil ardından da işte birkaç yıl iş tecrübesiyle beraber yine peşinden işte iki bin on yıllarında Maltepe Üniversitesi'nde işletme master'ı yaptım. Üzerinden yine birkaç yıl sonra iki bin on üçlü yıllarda Yıldız Teknik Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği, İş Sağlığı ve Güvenliği konusunda e, yüksek lisans programı okudum. Şimdi de hala öğrenciliğim devam ediyor. Hem yurt dışında Ukrayna'da e, Petro Vasilenko Teknik Üniversitesi'nde hukuk fakültesi öğrencisiyim, üçüncü sınıf ve aynı zamanda e, açık öğretimde de dördüncü sınıf işletme öğrencisi olarak devam ediyorum. Hayat boyu öğrenime devam diyorum. E, dolayısıyla da e, açıkçası bu süre zarfında eğitime paralel olarak e, otomotiv sektöründe çalıştım bir yıl. E, orada kalite yöneticiliği yaptım, üretim bölümündeydim. E, sonrasında inşaat sektörüne, hastaneciliğin inşaat tarafına e, merak ederek inşaat sektöründe görev aldım e, iki bin beşli yıllarda. E, ardından e, iş hastaneleri yaptıktan sonra işin işletme tarafını merak ettim ve bu sefer de hastane yöneticiliği nasıl olur, nasıl yönetilir, e, hastalara, insanlığa nasıl hizmet sunulur, bunları öğrenmek istedim ve e, bir taraftan inşaatta arkamda açıkçası e, yüksek binalarla e, hastalara hizmet veren e, kurumlar yaparken içinde de olup bu hizmeti nasıl sağlarımı öğrendikçe daha çok e, bütün hayatım ve şu anda da devam ettiğim üzere sağlık sektöründe şekillendi. E, Türkiye'nin çeşitli illerinde, zaten Türkiye'nin en büyük sağlık grubunda çeşitli şubelerinde hastane yöneticisi olarak görev aldım. Aynı zamanda genel müdürlükte de Tüm hastanelerin, şubelerinin e, teknik bölüm yöneticiliği olarak da hala çalışmaktayım. E, bu eğitimlerin dışında yine e, işletmeye yönelik e, ihtiyacı gördükçe e, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde lojistik ve tedarik zinciri yöneticiliği, proje yönetimi gibi konularda e, eğitimler alırken bir taraftan da bunu e, ehliyet olarak, mesleki ehliyet olarak da e, Makine Mühendisleri Odası'nın işte bilirkişilik eğitimleri e, ve aynı zamanda e, binalarda enerji yöneticiliği gibi konularda da çeşitli yetki belgeleriyle, iş sağlığı güvenliği uzmanlığı gibi yetki belgeleriyle e, çalıştığım kuruma e, hizmet vermeye çalışıyorum.
Evet. Sizi dinlerken e, gerçekten hem çok heyecanlandım hem de çok yoruldum. Siz tüm bunları yaparken <laughs> yorulmuyor musunuz?
Şöyle açıkçası hem iş hem öğrenim devam ettiği için gündüzleyin iş hayatı, işte akşamları ders çalışarak, hafta sonları hazırlanarak e, açıkçası zamanımızın çoğunu işe yönelik ve geleceğe yönelik insanlığa hizmet vermek adına bir şeyler yapmak için donanım kazanmamız gerektiğini düşünerek böyle bir hayatı seçtim. Ama tabii yıllar geçtikçe de anlıyor ki insan, özellikle bu pandemi döneminde bizlere öğrettiği şey en çok insanın kendisine değer vermesi gerekliliği ve kendisine, etrafına, sevdiklerine zaman ayırması gerekliliği hususunu gündeme getirdi. Bu açıdan da bunun önemini yeni yeni anlamış durumdayım ve buna yönelik de gelecekte adımlar atmayı planlıyorum.
Ama yorulmuyorum diyorsunuz.
Yorgunluk tabii oluyor ama insan yeter ki e, mental olarak yorulmasın. Bedeni yorgunluklar geçiyor her insanın yaşadığı gibi. Akşamdan sabaha bir şekilde güne sıfırlanarak yeni bir dinamik ve enerjik kalkıyoruz ama akşama kadar tabii bu enerjimizi alan bir sürü konular, bir sürü durumlar, insanlar, o e, şartlarla karşılaşıyoruz. Bunun tedavisi var ama mental yorgunluğun tedavisi pek yok. <laughs>
Öyleyse devam diyorsunuz.
Evet.
Harika. Peki, e, sağlık sektöründe yer almaktasınız yönetici olarak. Sağlık sektörünün karşılaştığı zorluklar nelerdir diye sormak istiyoruz.
Açıkçası sağlık sektörünün karşılaştığı zorluklar e, verdikleri sağlık hizmetini sunan personellerin istihdam edilmesi hususu. E, çünkü doğru personeller, nitelikli personeller yetiştirilmezse, istihdam edilmezse, gelen hastanın kapıdan içeri girerken güler yüzlü karşılanmazsa, tedavi süreçlerinde güler yüzlü hekimlik hizmetleri sunulmazsa, sonuçları hızlı çıkmazsa, bina içerisindeki hareketi yönlendirilmesi, doğru noktaya kısa sürede ulaşması, daha kapıya yanaşırken araçlarının çok kolay park edip içeriye e, girebilir hale gelmesi, e, orada hizmet alıyorlarsa, yatan hasta hizmeti alıyorlarsa, işte orada aldıkları yemek hizmeti, e, içerisindeki işte var olan odalarının ve binanın temizliği gibi konular e, açıkçası hasta memnuniyeti açısından birinci sınıf e, rol oynamakta.
E, dolayısıyla burada e, otelcilik ve destek hizmetlerinin önemi e, hizmet kalite performansını etkilemede önemli rol oynuyor. Tabii görünmeyen tarafta da bir takım başarılara imza atılması gerekir. Bu da hastalara hizmet verilen makine ekipmanların son teknoloji olması ve onların sürekli çalışırlığını sağlayarak ihtiyaç duydukları bakım onarımların doğru zamanda yapılması. Çünkü öyle ki düşünün, ameliyat esnasında çalışmayan bir makine söz konusu olursa her şey daha zorlaşacak, ameliyat süresi uzayacak, belki de hasta kaybetmeye kadar giden bir süreçle karşılaşılacak. Dolayısıyla hem hastanenin altyapısı, oranın havalandırılmasından, steril ortamın sağlanmasından, elektrik sisteminin hiç kesintisiz binada, şehirde, bölgede elektrik kesilse bile o ameliyatın, o yoğun bakım hizmetinin devam etmesi için altyapının buna göre dizayn edilmesi lazım. Oradaki e, her şey gittiğinde tüm makine ekipmanın belirli bir süre çalıştırabilecek güç ve donanıma sahip, niteliklere sahip ekipmanlardan olması gerekiyor. E, açıkçası en önemli şey istihdam. E, bunun dışında da e, diğer bir hususta içerideki hizmet kalitesinin yükseltilmesi ve e, yürürlükte olan mevzuatlara, Sağlık Bakanlığı'nın koyduğu standartlara uyumlu olarak hizmet kalite standartlarını yükselten bir hastane yönetim anlayışının olması önemli. Ve tabii ki bu işletmeyi, sonuçta hastane, sağlık kurumu bir işletme ve bu işletmeyi yönetecek doğru bir bütçe planlaması ve finansal yönetim anlayışının etkin yürütülmesi, doğru zamanda planlanması, nakit akışlarının doğru planlanması, bütçe yönetiminin ihtiyaca yönelik belirlenmesi, yani kaynakları doğru kullanılması da bir taraftan önem arz ediyor. Bizde hani şöyle derler, hani tüccarlar e, alırken kazanmak diye bir terim var. Satın alma ve tedarik zinciri yönetiminin de doğru yönetilmesi önemli. Çünkü herhangi bir e, ürünü tedarik ederken onun muadillerini ya da aynı kaliteyi, üst kaliteyi korurken daha uygun alabilen bir satın alma yönetiminin olması gerekir ki hastane işletmesinin uzun yıllar devam edebilsin ve karlı bir şekilde hizmet vermeye devam edebilsin.
Evet. Peki pandemi döneminde dikkat edilmesi gereken hususlar bina yönetimi açısından nedir?
Şöyle açıkçası öncelikle hani insanlar açısından televizyonda, ekranlarda çok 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 sık bahsediliyor. Herkesin bildiği üzere kişisel koruyucu ekipman ve kişisel hijyenlerine önem gösterilmesi. Burada hastanenin işte kapıdan içeri girerken tüm çalışanların valesinden kapıdaki karşılama hostesine, banko görevlisinden, e, doktorun yanında hizmet veren, hekimimiz de, hekimlerimiz de dahil olmak üzere hizmet veren personellerin kişisel hijyenlerine ve koruyucu ekipmanlarına, maskelerine ve mesafe e, anlayışına dikkat etmeleri. Açıkçası biz stüdyodayız ve e, buranın gerekliliği üzere çıkarttım maskemi ama Buradan sonra da her zaman olduğu gibi herkese tavsiye edildiği üzere buna dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü maske önce kendimizi koruyor ve etrafımıza e, zarar vermemizi engelliyor. Açıkçası e, bu çokça bilinen şeylerin dışında ben bina yönetiminde altyapı açısından vurgulamak istediğim bir husus var. Bu hiç gündeme gelmedi. Televizyon ekranlarında hiç karşılaşmadığım ama çok önemli, hayati öneme sahip olan bir husus bu. Hastalara hizmet verilen ameliyathane ve yoğun bakım gibi steril alanlarda e, buradaki altyapı genellikle içeride yer alan hastanın tedavi esnasında ya da ameliyat esnasında, yoğun bakım esnasında hastayı korumak amacıyla pozitif basınçta tutulur. Ne demek bu? Bir odanın içerisinden dışarıya doğru hava akışının sağlanması. Yani dışarıdan içeriye bir hava giremesin ama içerideki hava dışarı aksın. Bütün hastane altyapıları bu şekilde dizayn ediliyor. Ama Covid e, virüsü geldikten sonra artık bulaşıcı ve bulaş riski taşıyan hastaların tedavisi de mecburen devam etmesi gerektiğinden ameliyathanelerde o doktorların, işte yardımcı sağlık personellerin, hemşirelerin, yoğun bakımlardaki hekimlerin, hemşirelerin, oradaki çalışanların sağlığını korumak ve yan mahallelerdeki insanlara bulaşmaması için ortamdaki havanın içeriden dışarıya doğru değil, dışarıdan içeriye doğru akması gerekir. Yani düşünün, içeride bulaş riski olan bir hasta var, nefes alıyor, ortama nefes veriyor ve verdiği o Covid virüslü havayı yan mahallelere bulaştıracak şekilde içeriden dışarıya doğru bir hava akışı var. Şu anda hemen hemen birçok hastane bu şekilde ve bu hususa dikkat etmeyen birçok hastane gözlemliyorum, inceliyorum, hastane ziyaretleri yapıyorum eş dost tanıdıklarda. Bu hususun gerçekten hastane yöneticilerinin ve teknik yöneticilerin bu hususa çok dikkat etmesi lazım. Çünkü bu sistemin revize edilmesi lazım ve içerisinin negatif hale getirilmesi lazım. Covid hastasının tedavi edildiği alanlar için söylüyorum bunu. Dolayısıyla e, bu hususa dikkat edilmediği sürece bankodaki çalışan e, görevli bile bir anda e, ortamdan, ameliyathaneden gelen bir hava akımı, yoğun bakımdan gelen bir hava akımıyla bir anda Covid riskiyle karşı karşıya olabilir. E, dolayısıyla bu hayati önem arz eder ve e, o biliyorsunuz ki her Covid'li hasta yaşamını devam ettiremiyor ya da her Covid'li hasta da yaşamını sona erdirmiyor. Dolayısıyla da e, kişinin bünyesine, bağışıklığına bağlı olarak etki gördüğü için bağışıklığı çok zayıf olan bir insan o yakınlarda çalışan bir kişi olabilir ve bundan etkilenip hayatını bile kaybedebilir. Bu açıdan bunu vurgulamak ve gerçekten e, tüm hastane çalışanlarının, yöneticilerinin bunu dikkate alması gerekliliğini e, paylaşmak istedim.
Gerçekten de çok önemli bir konuydu. Peki ideal işletme yönetimi nasıl olmalıdır?
Açıkçası e, ideal işletme yönetimi biraz önce paylaştığım üzere hastaneler de bir çeşit işletme ve birçok işletme için ortak özellikleri taşıyan az önce paylaştığım alırken kazanmak. Doğru bir satın alma yönetimi, e, en kaliteli ürünü muadil markalarla, muadil kalitelerle en ucuza almaya çalışması önemli. Çünkü e, eğer e, alırken kazanmazsa zaten e, gider yönetiminin en önemli bir parçası malzeme, ürün ve hizmet satın alması. E, bu açıkçası gider kalemlerinde çok önemli bir yere haiz. E, bunun dışında e, yüksek verim alabilmek ve gelen hastaların sürekliliğini, e, hasta hastane hizmetlerinin sürdürülebilirliğini sağlayan en önemli şey de insan faktörü. Dolayısıyla da konusunda uzman, vizyoner, donanımlı, empati kurabilen çalışanları hastanede istihdam edilmesi önemli. Çünkü gelen hasta o güler yüzle, hasta psikolojisini bilen çalışanlarla karşılaşmazsa onlar da daha henüz hekimin yanına varmadan memnuniyetsizlik oluşmaya başlıyor ve bunu gidermek gerçekten hastaneden ayrılana kadar çok zor bir hale geliyor. İstihdam gerçekten bu konuda önemli. Özellikle geç bu yaşadığımız dönemde nitelikli gerçekten personel bulmak çok zor. Çok fazla başvuru oluyor ama içlerinden nitelikli olanları ayırt edip kuruma kazandırmak öyle kolay olmuyor. Bir taraftan da e, hizmeti verirken bu hizmetin ölçülmesi gerekiyor. Yani e, kalite anlayışıyla hastaların memnuniyetinin e, ölçülmesi, izlenmesi ve geri bildirimlerle sorunların, memnuniyetsizliklerin giderilmesine yönelik çalışmalar başlatılması önemli. Büyük kurumlar, e, zincir hastane grupları bunu profesyonel bir şekilde yapıyorlar. Çünkü buna bir bütçe ayırıyorlar, buna bir ekip ayırıyorlar. Ama tekil işletmeler bu konuda biraz daha zayıf kalıyorlar ve gerçekten hastanın hissiyatına kadar inen, geri bildirimlerini kişi kişi takip eden bir yaklaşımı sürdürmek zor hale geliyor. Diğer bir konuda açıkçası bütçe yönetimi. Yani bu hastanecilikte ve tüm işletmelerde hizmet alırken çeşitli ürün, malzeme ve hizmet satın alıyoruz. Dolayısıyla bunun için bir bütçe ayırıyoruz ve o bütçelerin bütçe kapsamında çeşitli zamanlarda aylık, haftalık, belirli dönemlerde periyodik olarak ödemeleri var. Bu ödeme dönemlerini doğru yönetemediğinde öz sermaye ile yönetilmeyen kurumlarda leasing, kredi gibi finansal desteklere ihtiyaç duyuyorlar. Dolayısıyla bunları yönetirken zamanın doğru planlanmadığında ayın başında, ilk haftasında, ikinci haftasında, üçüncü, her hafta bir ödeme yapılan bir yaklaşımda burada finansal yönetimi, nakit akışını takip etmek zor ve e, burada da ekonomik olarak e, doğru zamanda planlanmayan bir nakit akışı yönetimi de maddi manada belki de büyük ölçekli kurumlar için söylüyorum, resmen belki de küçük bir ölçekli işletmenin bir aylık giderini bile e, eşdeğer seviyede olacak şekilde kayıplara sebebiyet veriyor. Özellikle diğer bir konuda hastaların tedavi hizmeti sona erdiğinde binadan taburcu edilme süreci. Yani doktor sabahleyin taburcu edilmesini uygun gördüğü bir hasta için siz bunu iç işleyişte öğlene, akşama kadar uzattığınızda her bir hasta için yarım gün, tam gün kaybettiğinizde gerçekten büyük bir hastane zincirinde küçük bir hastanenin, iki hastanenin, üç hastanenin aylık bütçesi kadar bir bütçeyi kaybetmiş oluyorsunuz. Bunlar hep görülmeyen taraftaki giderler ve zorluklar. Dolayısıyla her birim yöneticisinin kendi konusunda uzman olması ve sıkı takip yapması çok önemli.
Evet. Ee, hastane işletmesinde gider yönetimini zora sokan durumlara aslında bir nebze de olsa örnek vermiş oldunuz.
Örnek vermiş oldum. Evet, evet. Bu sorunun cevabı aslında burada vardı.
Evet, bunda vardı.
Evet, cevaplamış olduk.
Ee, peki bunun dışında başka konular var mı?
Açıkçası şöyle bir konu var. Gündemimiz, yaşadığımız bu pandemik süreçte her işletmede olduğu gibi hizmet anlayışının değişmesi ön plana çıkıyor. Yani artık camdan hayatlar, dijital hayatlar söz konusu oluyor. Yani insanlar hastaneye gerçekten çok büyük bir rahatsızlıkları olmadığı müddetçe gitmek istemiyorlar. Çünkü bir grip olan ya da işte e, orta kulak iltihabı olan bir hasta belki bir antibiyotikle geçecek, kendi kendine çözümler üretiyorlar ve hizmet almamaya yönelik giriyorlar. Yani ehil bir kişiden, e, ehil bir hekimden e, hizmet almadan kendi çözümlerini üretmeye çalışıyorlar. E, Bu doğru olmadığı gibi böyle bir dönemde kendilerince doğru bir yaklaşıma sebebiyet veriyor. Bunu ortadan kaldırmak için artık hastane de bir işletme olduğu için günümüz çağına ayak uydurarak artık online hizmetler vermek durumunda kalıyorlar ve bu hizmetleri dijital çağın gerekliliklerini yerine getiren kurumlar gerçekten memnuniyeti sağladığında artık kendileri için yeni gelecekler, yeni ufuklar doğuyor. Çünkü kişi sorarak, belki de uzaktan yönlendirilerek bir hekimlik hizmetini alma imkanı varken hastaneye gitmek istemediği için siz ekrandan doktorunuzla görüşebiliyorsunuz. Zincir hastaneler buna bir bütçe ayırıyor. Altyapı, yazılım, e, telefon uygulamaları gibi, işte web uygulamaları gibi yenilikçi yaklaşımlarla insanlara evinde hizmet veriyor. Ve e, geçen dönemde de biliyorsunuz en çok etkilenen de yaşlılarımız oldu. Yaşlı bakım hizmeti konusunda da gelecek dönemde ağırlık verilmesi gerektiği çok önemli hale geliyor. Çünkü artık yaşlılarımızı dışarı çıkartmıyoruz, markete göndermiyoruz, hastaneye göndermiyoruz, alışverişe göndermiyoruz. Onların evde konforunu sağlayacak, sıkıntılarını evde giderecek e, yönetim yaklaşım, yaklaşımını artık hastanecilikte de verilmesi gerektiğinden dolayı e, bu noktada da hastane sektörünün e, gelecek planlamasında önem vermesi e, önemli hale geliyor.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için ve e, sağlık, sağ olunuz, e, sağlık yönetimine yönelik değerlendirmeleriniz için ayrıca teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim değerli sorularınız için.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Çok sağ olun, çok memnun oldum.
Sağ olun.
Tüm çalışanlara da ayrıca teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, Sayın Ali Önder Bayraktar konuğumuz oldu. Hoşça kalın.